Merhaba. Biz ana kız balık mücadelesi veriyoruz. İstavrit kaça aldık?
Kilosu 10 lira istavritin.
Ha.
Ben şaşırdım burada.
Çıkın çıkın 10 liraya istavrit alın. Vallahi şaşırdık.
Evet, soğuk suda balık 10 lira. Hoş geldiniz.
Nereden bilsinler soğuk suyu? <laughs> Bu arada Sevda'ma hayırlı günler diliyorum.
Paşabahçe soğuk su.
Buradan selamımı söylüyorum. Destekleri için de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Asi kadına.
Ve Samsun'a gelirsen canım benim mutlaka bekliyorum. Misafirim ol. Buyur gel. Başım üstünde yerin var.
Aynen.
Yakaladım.
Yakalarsın, yakalarsın.
Benim hakkımda mı konuşuyorsunuz?
Aşk olsun ya.
Aa, Esra'cığım da oturup da bir balık ayıklamıyor dermişim.
Esra. Çok iyidir kendileri.
Ha, ama balığa elini sürmez. Sevmiyormuş balık ayıklamayı.
Şimdi bana eleştiri gelir. Ah bu gelin de hiçbir şey yapmıyor diyecekler şimdi.
Sen balık ayıkladın mı hiç hayatında?
Beni hep...
Hayır.
Gerçekten mi?
Doğru söylüyorum.
Ellemiyorum.
Ha, benim Dilek arkadaşım da şey yapamaz, elleyemez.
Yalan söylemiyorum ki.
Huylanıyorum.
Ama hamsi falan
Aa,
Elleyemiyorum.
ayıklıyor. Mecbur kalınca ayıklıyor.
sizin zengin koca almanız lazım. Sizin balıkları şeyler, aşçılar pişirecek.
İşte sen evlendireceğiz ya. İşte sen kendi aradan çıkmış olacağız biz de.
<laughs>
Değerlendirdik mi?
Esra,
Ay Esra pardon. Elif beni andı pardon. Esra. Vallahi sesli duydum.
bence onu gel, koy oraya da gel yanımıza otur Esra.
Oturacağım dur.
Gel sana balık ayıklatmayı
Yakından çekim dedim.
He.
O yüzden.
öğretelim falan dermişim.
2 kilo hamsi yeter bize.
İstavrit. Yok hamsi değil annem, istavrit.
Şey istavrit ya.
Al.
Ben de bunadım mı ne bilemiyorum.
Bakacağım şimdi, geliyorum.
Yok yok estağfurullah.
<laughs> Evet.
Burada ben burada.
Sanki ayrı ayrı ayıklayacağız.
Hep birlikte. Denizciğim sesini kısar mısın?
Ya ben diyeyim sen dedim hiç dedim hani hiç elini bulaştırmazsın diye düşündüm açıkçası.
Yok canım, ben niye bulaştırmayayım?
Ben 2 dakikada hallederim diye düşündüm.
Yerkene bulaştırmayacağım mı?
Ya o ayrı o ayrı annem.
He.
Şimdi pişirmeden önceki kokması ayrı.
Kellelerde kedileri bayram etsin.
<clears throat> Ben de öyle bir problem yok. Kokacakmış, kokmayacakmış.
Ben de yok. Ben hemen balık ayıklamayı alışkın olduğum için.
İşkembe, kelle, paça bunları pişiririm, hiç üşenmem.
Yani ha aynen öyle.
Hiç bana ifade etmiyor onlar.
He.
Hiç beni şey yapmıyor filan diyorsun. Yok ben hepsini pişiririm ben de.
Bugün güzel.
Hiç sıkıntı yok.
Bugün iş yerinde yemeklerimiz bitti.
İşkembe. İyi hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ne yemeği yaptınız?
Akşamdan kuru fasulyeyi kaynatmıştım ben.
Kuru fasulye.
Oh,
He.
2 kilo.
afiyet olsun.
Yarın menü olarak ne var?
Yiyenlere.
Yunus bilmiyorum ki.
Akşam dayına sorarız.
Yarınki yarın karar verilecek.
Yunus pirinci yaptı. Ben bulguru yaptım.
He.
Çorbayı yaptım.
Oh maşallah.
Kuru fasulyenin yarısını ben yapmış oldum zaten. Yarısını da o yaptı.
<laughs> Yarım tencere yemiş.
İyi.
Çıkarın kapıyı kapat.
Soğanını burada kavurdum.
Kapat anneciğim.
Öyle.
İyi.
Almina orada Sare'nin yastığı varmış. Versene kızım.
Sare nerede?
Ay sabahtan beri bayağı kalabalıktık. Bugün Emine'yi ziyarete geldi yeğenim.
Evet, dayımın kızı Elif geldi.
Ha.
Ben de bak görmüş oldum, gördün mü?
Aha.
Çocuğum kilolu çıkarım diye çekilmek istemiyor.
Ay yok ya, zayıf ama o kadar kilosu
<laughs>
Kim?
yok ya.
O işte onda da şey var Elif'te.
Yok yok, Elif ablanın yok öyle kilosu yok ya aman.
Yok da kilolu çıkarım orada diyor. Çekmeyin beni diyor.
Ben de hani çekinmek isteme sebebini abla diyor olsun yüzüm gözüksün sıkıntı yok dedi ya. Ben de hani sanıyorum ki hani gerçekten hiç istemiyor.
Tamam işte. Yok. Yok. Kilo gözükür diye istemiyor.
Aslında kilolu değil işte öyle. O kilolu görmemiş anne.
Hı hı.
Yani
Benim gibi kilolu görsün.
Sare nerede?
Bizim
Yok be, sen de kilolu değilsin ki anne.
annem ya. Yok anne, biz hepimiz çok zayıfız, mankeniz.
Anne senin boyun var. Biliyor musun?
<laughs>
Sen 34 bedeniz
<laughs>
Biz 34 bedeniz yani o yüzden şey ya, o kadar kasmayın kendinizi ya.
bilmiyor musun?
Ben de buradan şimdi 5 kilo alıp gitmek yani nedir ki? <laughs> Değil mi? Aç kalırsam filan.
Ya vallahi ben öyle kiloya karşı kasıntım yok yani.
Ay.
Ama annem zayıf, Elif zayıf, ben zayıf, Esra zayıf.
Oo hiç sorma.
Biz yani 34 bedenlik bayanlarız.
Oo hiç
Yani
He anne, bayağı zayıfsınız.
sorma.
evet, teşekkür ederim.
En zayıfımız Deniz.
Evet gerçekten ama o zayıf.
Söyleyebilirim.
<laughs> O gerçekten manken gibi.
Siz bir kere tartıya çıktınız, error verdi. Hele annem annem.
Ya, ne verdi?
Error verdi tartı.
O ne demek?
Tartı kırılacaktı.
Tartı bozulmuş tartı.
He.
Tartı
Tartı ne
<laughs>
bozulmuş.
bozulması? Ben çıktım, benim tartı. Annem bir çıktı, tartı bozuldu. Babam çıktı, tartı.
He. Onda bozulmadı mı?
Yok.
Gören, gören de inanır abi.
<laughs> Ben de bakıyorum şimdi Allah Allah diyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam Deniz'im, teşekkür ederiz seni videoya eklediğimiz için yeterlidir.
Bu kadar salladığın güzeldir.
Seni çok öpüyorum annem. Seni çok seviyorum. Error
Ay
Bayağı güzel
verdim.
ben de sizi sanki çok seviyorum.
söyledin.
He he. Neydi?
Anlamadım.
Anacığım.
Balığı kaçta kızartıyorsunuz?
Şimdi kızartırız ya.
Şimdi kızar.
Ben acıktım.
Hı.
Sen balık yiyecek misin Elif?
Bilmiyorum neden.
Ay, Esra. Seviyorsun balığı. Balığı seviyorsun ama.
Balık yemeyi düşünüyor musun?
Dokunamıyorum.
Ha, dokunamıyorsun.
Balık yemeyi düşünüyor musun?
Tamam.
Mesela Yunus böyle bıçakları birbirine sürtüyor ya. Ona bir gıcık oluyorum böyle.
Et filan şey yapabiliyorsun ama ete dokunabiliyorsun.
Ya onu dokunuyorum.
Sadece balıkta da bir sıkıntı var.
Hı.
Bazı insanlarda oluyor.
O da biraz biraz <laughs> dokunuyor.
Ete dokunuyorum.
Tabii.
Nasılsın falan diyor dokunup.
<laughs>
İyi misin diyor.
Sohbet muhabbet ediyoruz.
İyi misin canım?
He. <laughs>
Güzel. Yok ben balığı severim ya. Her çeşit balığı da hani belki bilmediğim balık da vardır, ayıklarım.
Yerim.
Yılan balığı olsun, başka türlü balık, her balık.
Ama senin kaynatan getiriyordu bir ara top tutuyorlardı.
Ha, denize çıkın.
Abla sen alışkınsın. Biz ayda yılda bir yiyoruz.
Ben yok canım, ben balık. Bizim orada daha ucuz. Ama burada şaşırdım istavrit'e. Bizim oradaki gibi aynı. 10 lira ha.
Ucuzlamıştır. Kardan yağdıktan sonra değil mi?
Evet balık hani büyümüş de farkında mısın?
Hmm.
İstavritler çok küçüktü biz.
Bir kere hamsi.
Maşallah maşallah bayağı büyümüşler bizi görmeyeli.
<laughs> Kesinlikle.
Annem hamsi almıştı. Küçücüktü değil mi anne?
Evet küçücüktü.
Küçücüktü. Çok küçük. Sen nereden biliyorsun Emine?
Hani biz de aldık da.
Ha. Bak bir tane de hamsi koymuşlar bunun içine.
Çok sıkıldım ya.
Hani size kıyak geçmişler.
Ha, bak kılçığını çıkarttım attım.
Elif ablalar niye gitti ki?
Gelecekler yani.
Ne zaman?
Akşama.
Akşama dediler ya. Onur abim belki de tuttururlar gelirler annem.
Ha, evimi bitirmedim dedi.
Aha, çünkü Bertu çok istiyor. Aha, değil mi?
Aytu.
Öyle dedi. Bertu dedi ya evet Aytu da öyle dedi. Bertu da akşama gelelim dedi. Babama söyleyeceğim dedi.
Şey ararız akşam.
Hmm.
Tamam ararız anne.
Onlar balıkları yesinler, onlar da balık aldılar, yapacaklar.
Onlar da balıklar yapacaklar. Onur abim getirir.
Ne yapak şeyim bizde yesinler o akşama da yerine yaparlar.
Annem onlar da balık aldı. Balıklarını yerler şimdi.
İşte bizde yapıyoruz.
İyi de şimdi Onur bizde yemez ki. O evinde yemeği seviyor.
O karısı yemek yapacak annem o yiyecek.
Ha, ille ki evinde yiyecek o.
Ha, ondan sonra çaya gelir.
Hatta bu akşam gelirler giderler, yarın sabah yine gelirler.
Geldiklerinde söylerim.
Tamam anne.
Ha, deriz her gün geleceksiniz.
Çünkü Onur abin seni çok seviyordu annem öyle şey yok
Onur
Her gün
ya.
abi kim ki?
gelmezseniz darılırım.
Ya sen unuttun mu gerçekten de?
Şimdi Elif baktı buna şöyle bir. Ha dedi bu değil dedi Abdullah Can da benim televizyonu kıran dedi. <laughs>
Abdullah Can televizyonu kırmışım. Böyle bak.
Evet ay. Ya Onur'la ikisi silah atmacılık oynuyorlar.
Ha, misket.
Eline vermiş boncuk. Boncuk muydu misket miydi?
Kimse vermedi. Senin oğlun alıp geliyordu.
Hayır annem. Hatırla Onur'la ikisi birlikte yok. Bizimki tabii elindeydi.
He.
Ama ikisi de hadi oynayalım hadi oynayalım.
He. Televizyonu sen köşesine al.
O ara.
Denk.
Ele başı kimdir?
Patladı.
Açıklarım.
Televizyonun yan tarafının camı patladı.
Ha, doğru doğru.
Elif dedi, büyüyünce dedi, çalışınca dedi alacaksın bir televizyon.
Hı hı.
Dedim sakın Elif arama. O senden para istemez. <laughs>
<laughs>
Üstüne para yok.
Önce bunu zannetti. Şöyle bir baktı.
Ay, bu değilmiş diyor anne.
<laughs> Bu değil de o 21 yaşına girdi.
Ay ama Abdullah da yaramazdı Elif. Ay Esra yaramazdı.
Çok yaramazdı Abdullah Can.
Yani gerçekten de yaramazdı.
Evet, Abdullah Can'ın namı var zaten.
Apo abinin arkasından niye konuşuyorsunuz?
He?
Apo abinin arkasından niye konuşuyorsunuz?
Olanı biteni anlatıyoruz anneciğim.
Yaramaz olduğu için
Susar
Şeyi hiç
arkasından
mısın?
unutmuyorum ama biz daha yeni evlenmiştik.
konuşuyoruz.
Niye siz?
5 sene oldu.
5 sene oldu kızım.
Tabii canım 5. sene. Aha.
21, 16 yaşına girmişti.
Dükkan açılalı annem 3 yıl olmuş ya.
Ya, ya bak.
Hmm.
Biz evleneli 5 yıl olacak ona göre.
Vay vay. Yine de kes de bazı taraflarını <laughs> Esra.
He?
Bazı taraflarını kes de.
Arkadaş keseceğiz, böleceğiz, merak etme, hepinizi keseceğim. Hani bir tane kaldı ya bir tane.
Yok çok küçük onlar.
Çok küçük anne al.
Çöp bidonu mecburen bu akşam gidecek.
Dur elleme sen.
Denizin saçmalıklarını da o hani öyle yapıyor ya onlar da şey yaparsa tamam.
Kılçıklar da ayıklansın.
Temizlemeyle olmuyor.
Biraz
Tabii canım içini tek tek.
İçini tek tek böyle ovalaya ovalaya
biraz görümcemizi kullandıralım değil mi?
<laughs> kullanalım.
Ailece kullanıyoruz.
Yok, içi gerçekten de temiz olması lazım ya. Her balığın öyle.
Tek tek.
Hele şey yani daha zor biliyor musun? Kaya balığı. En sevdiğim balıktır.
Ne?
Mezgit. Ama kaç kere yıkarsın?
Mezgiti çok severim.
Mezgiti yiyorduk.
Ufala. Ama mezgiti de 10 kere yıkayacaksın neredeyse.
İçini.
Şey yapacak.
Tabii.
Böyle yüzünü şey yapacaksın. Kaya balığı olduğu için sırf kumdur dışı. Çıtır çıtır etmeyecek ağzında o.
Kum. Yani yoksa Ama herkes de bilmiyor balık yıkamayı işte.
Ama işte her şeyin bir özelliği var. Bunun da içi tertemiz olması lazım. Şimdi içi de pis var.
Ha, tek tek onun içine.
Ha. Ha. Mezgitte de tek tek dışı önemli olan.
Ha.
Ovalayacaksın, ovalayacaksın. 5 kere yıkayacaksın.
Resmen kum var mezgitte zaten.
Tabii canım, mezgit de sırf zaten kaya balığı olduğu için mezgit. Burada işte her balığın işte bir şeyi var.
Sen onları yıka, ondan sonra ben bunları yıkarım çeşmenin altında.
En rahatı hamsi sanırım değil mi?
Suya koyalım da biraz sirke koyalım buna.
Aynen.
Hani en temiz balık hamsiyle palamut mu?
Hani ben yıkarım ya.
Palamut.
Değil mi? En temiz balık.
Salatayı ben
Aha.
Hamsinin de öyle içini,
yaparım, merak etme.
Palamutu da çok rahat temizliyorum.
hamsinin de öyle içini ben temizlerim. Tek tek.
Ben palamutu hemen patır patır temizle, dilimle, tamam bitti gitti.
Geçen şeyde hamsi şeyi vardı, festivali. Ucundan ısırdım ekmeğin. Orada çok güzel köpek vardı. Çok güzel değildi.
Değil mi?
Ona verdim çünkü huylandım.
Niye? Annem ama hamsi de şeyi de olsa olur biliyorsun değil mi?
Neydi?
Hmm, nedir o? Yani hamsi tabii de temiz olacak o ayrı ama kılçıklı falan yeniliyor.
He. Kılçıklı yeniliyor da ne bileyim ben huylandım bir anda. Önce bir heveslendim. Sonra şey yaptım.
Ondan sonra da vazgeçti.
He, vazgeçtim.
Olsun köpek yemiş.
Bardak su açtım kız, nasıl içti köpek biliyor musun?
Demek ki ama yanmış yanmış.
Ay. Hani havada bir soğuktu ya.
Ay demek ki herkes, vallahi herkes balık verdi demek ki garibime.
Ya
Olabilir.
yıkmış.
İki bardağı da açtım. Kendim suyumdu. Dedim o içsin boş ver.
Vallahi.
Hoşuma gitti birini içince. Dayanamadım, ikinciyi de verdim.
Vallahi. Kışın, yazın valla köpek ya kapının önüne bir kap yemek, bir kap su koymak şart. Herkesin görevi bence bu.
Abla bizimkini biliyorum, balkon.
Siz her zaman koyuyorsunuz.
Hmm.
Yok annem annem dün de şey yaptı, ayarladı.
Bak şimdi ben doldurdum. Bunu şimdi çıkaracağım, götüreceğim.
Her gün ayarlıyor.
Her gün götürüyorum.
Ben de aynı anne hiçbir şeyim bir şey yapmıyorum. Her gün bir kap yemek ama biliyorlar kim yani kim geldiğini biliyorlar.
Tabii tabii. Biz mesela siyah köpek var, hemen hemen geliyor.
<laughs> İşte he.
O burada kız. O buraya geliyor, bana bakıyor bakıyor.
Ama şimdi sinekliğimiz olduğu için veremiyoruz.
Çok masum.
Ama yok orada o taraftan alıyor da Esra annem çıkartıyor da.
Tabii tabii.
Hemen görüyor zaten, koşuyor yukarıya.
E tamam işte anne. Ne güzel. Önemli olan zaten o herkesin aynı şeyi yapması.
Ha. Tabii canım, herkes koysa onlar hiç ekmeksiz kalmaz, yemeksiz kalmaz.
Yani. Heh, yani.
<coughs> Ben ekmekleri doğruyorum, üstüne de çorba döküyorum.
Tabii tabii. Yemek artı olsun, şey olsun.
Ya ille ki et olması şart değil ki, yiyorlar.
Hı.
Yemek şeylerini biz hiç şey yapmayız.
Atmıyoruz çöpe.
Yok canım atılır mı? Atan vardır tabii ki de ama sonuçta o da bir can. Bak ben de mesela kapının önüne koyamıyorum. Birisi bak alt katımdaki de kedileri köpekleri çok seviyor. O da hayatta almaz. Ama birisi mahallede ben ne zaman kapının önüne koysam hani çöpe atıyorlar.
Ha. Aa.
Ama alt katımdaki değil. Başkası bu.
Ha.
Allah Allah.
Ha, çözemedik onu bir türlü. Mesela benim hani alt katım şey yap, o da kedileri besliyor. O da çok seviyor.
Ha, iyi.
Ha. Diyorum yani mesela
Sevmeyenler de var canım.
Var canım.
bir tane de bizde şey var. Ama çok kedi bakan bir.
Onları kim sevecek bilmiyorum. Bu dünyada sevenleri vardır da öbür dünyada kim sevecek hiç düşünmüyorlar o tarafa.
Hı, yani.
Düşünsen zaten yapmazlar.
Ha, hayvanların yemekleri atılır mı?
Yok ya.
Ya ben kapının önüne kabı suyu koyuyorum, bir bakıyorum yok kap.
Ya.
Bakıyorum çöpün içinde kap.
Aa, gerizekalı. Tövbe tövbe.
Bir de anne her gün değiştiriyor Murat suyunu.
Ne kadar sinirleniyorum öyle insanlara.
Hayır koymuşlar sonuçta
Var var var.
He.
bir şey için koymuşlar onu yani.
Hı hı.
Ya biliyorlar düşmanlık düşmanlık, hayvanlara düşmanlıkları var.
Öylesine koymamışlar.
Ya hani aylarca o kap hani o şekilde dursa tamam dersin ama ertesi gün o su değişiyor biliyor musun?
Allah onları bildiği gibi yapsın de.
Murat her gün değiştiriyor. Amin.
He.
Limonlu çay.
Annem balık ayıklanırken
Koymazlar ama koyana da bu mani olurlar.
yani yok. Yani ha.
Sinirlendim şimdi öyle dedim diye.
Sakin ol bacım.
Yok yok öyle çok oldu.
He.
Sakin.
Çünkü tamam sen koyamıyorsan bırak da koyanlar da saygı duy.
Ne koyanları niye engelliyorsun?
Yani ha, sana ne?
Alıp çöpe atıyorsun.
Heh.
Sanki
Onun yemeğini bileceksin onu. Onun yemek yerken tasın önünden alacaksın. En aç olduğu anda işte.
<laughs> Çöpe atacaksın işte onu alacaksın.
He, alacaksın çöpe atacaksın.
Ha.
Al diyeceksin bir kerelik de sana bunu dene.
Heh, bir kere de sen dene bakalım. Aynı şey yemeğin çöpe giderse ne olur?
He. Ay kıyamıyorum ben hayvanlara ya.
Çünkü benim mesela Zeynep ablam ha, kuşlar bile yiyor.
hani tablo düşüyor. Açlıktan yiyorlar ablam. Başka neden yiyorlar?
Hepsi üşüşmüşler başına.
Düşüyorum. Ben karda doldurdum oraya bulgur, pirinç,
Aynen.
Hani yer, onu da kuşlar yer.
kuşlar için. He, kuşlar için koydum zaten. Oradaki çatıya koydum. Götürdüm de. Dut vardı geçen seneden. Poşetteydi.
Ne olacak canım?
Tabii canım ne olacak?
Birazdan da kızartmaya geçeceğiz. Evet.
Salata, kızartma hepsi bir arada.
Tabii şaka bir yana. Ablamla bizim aramızda öyle bir sorun olmaz.
Yok canım öyle bir şey olmuş.
Biz abla kardeş gibiyiz.
Şakalaşıyoruz ya. Yok canım hiçbir zaman.
Bilginize.
Esra anca işten geldi. Yani, yani biz zaten balığı aldık.
Aynen ben yeni işten geldim.
Yani kızcağız şimdi anca girdi eve. Ya balığa da dokunamayan benim arkadaşlarım çok var. Hiç kimse de şey yapmasın.
Benim eski eltim balığı dokunmayı bırak. Ayıklıyordu, kocası yediriyordu. O dereceydi inan ki.
O kadar da değil canım.
Yiyemeyen de
O da biraz
Ay
var değil mi?
abart.
çok komiğime gidiyordu.
İşte yiyemeyen bile var. Yani bazen balık, benim arkadaşım da balık.
Elini sürmüyordu yani piştikten sonra da.
Tövbe tövbe.
Sonra alıştım alışmadım hatırlamıyorum.
Ya değil mi? Ha, öyle oluyor. Ha işte bak yani insanlık hali. Ne olacak?
Ya gün boyu mesela yemekle çok...
Ama Esra lütfen bekleme bize yedirecekler diye.
Bak Esra bak
Yok anne.
<laughs>
yediremem kocana yani o konuyu şey yap.
Kocacığım neredesin?
Ha, yani ben yediremem. Onu da benden bekleme.
O iş yerinde şu anda.
Onu da görümcenden bekleme lütfen.
Yemekler bitti. Bütün tencereleri yıkadım. Ana.
İyi yaptın.
Orayı topla, burayı topla. Bulaşık makinesini doldurdum, çıktım.
Ne tavası?
Çalışınca öyle.
Evet.
Öyle.
Çalışınca öyle. Şu kalsın burada.
Yeter ki iş olsun, ne yapalım.
İş olsun yeter.
Mısır unuyla mı yapacaksın Emine?
Ha mısır unuyla annem daha güzel değil mi?
Tamam çıkarırım.
Misir unu, misir unu.
Yani Karadeniz'in şeyi ne olur?
Çıkarırım mısır ununu.
Evet. Evet, neler oluyor buralarda?
Bir kap ver bana.
Şey olur herhalde yağını geri dökmek için.
Koydun o.
Onunla çeviriyoruz ablam. O zaten balık tavası.
Ha, azıcık şey. Tamam yok onu da zaten çevireceğim de yok. Azıcık yağını şey yaptım. Fazla gelir diye ya. Azıcık şey yap. Kıssın azıcık öyle şey yap.
Bugün balıklar
Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi destek olursanız çok mutlu oluruz. Emine'nin günlüğüne, Sevim'in yuvasına bizi desteklerinizi unutmayın. Lütfen rica ediyoruz.
Allah'ın izniyle, Allah rızası için diyeyim ben.
Bol bol seyredin canlarım benim.
İzlemek bedava, abone olmak da bedava.
Biz başkalarına da destek oluyoruz, izliyoruz.
Evet, ben annem çok müsait olamasa da ben her akşam hatta bazı kişilerin bildirimini bile açtım.
Söyleyenlere. Yani Esra'ya hemen izletiyorum.
Ben de aynı.
Yani.
Ben de aynı.
Ben bana önüme çıksın diye.
Herkes birbirine destek olsun ya.
Aynen.
Ben her gün 40 dakika, 50 dakika başkalarının videolarını seyrediyorum.
Aynen.
Yani ben ben demeyelim.
Kendim Hı, yok o yanlış bir şey.
Zaten ben ben demek bencil demek.
He.
Bencillik yani anne.
Tabii canım. Herkes birbirine destek olsun.
Kesinlikle.
<laughs> Ay.
Evet. Bu kötü bir şey değil çünkü insanların durumu olmayabiliyor. Bazı kişilerin hiç durumu olmayabiliyor.
Tabii canım.
Ve YouTube'dan para kazanmaya çalışıyor.
Aynen.
Destek olmak her zaman çok iyi.
Hepimiz için. Ben eğer buradan bu işi yapmasaydım temizliğe gidiyordum hala.
Yani.
Mecburum, gitmek zorundayız. Yaşımız ne olursa olsun.
Yani.
Koşturmak zorundayız.
Hayat mücadelesi devam ediyor.
Eşim yok ki kazansın getirsin. Ha, ne alıyorum? Bir babamın maaşını alıyorum. Onda bir bölümünü kız kardeşim alıyor. Şükürler olsun. O da iyi. Yani onu da azımsamıyorum.
Olsun.
Yanlış anlamayın.
Bir ekmek parası.
He, buradan da biraz kazanırsam inşallah kazanacağım Allah'ın izniyle diye düşünüyorum.
Çocuklarına, torunlarına yani sen de harcıyorsun.
He, hepimiz için geçerli.
Tabii canım. E ben de aynı.
He. Emine zaten
Ablam hiç kazanamıyor.
Ya ben hiç kazanamıyorum. Ben haftada bir gün yalan söylemeyeceğim. Temizlik işine gidiyorum. Eşim köpek gibi çalışıyor.
gideceksin yavrum ya, ne olacak?
Ne iş bulursa ama bu videolardan da vazgeçmiyorum.
Yani.
Hiç hissediyorum hani
Yani.
Belki,
300'de
Akmasa damlar
belki.
400'de olsa
aynen.
He.
çocuklarıma harçlık alırım diyorum.
Yani.
Ne? Niye vaz?
Bazıları belki yanlış anlıyordur benim sağdan soldan para aldığımı falan. Ama öyle bir şey yok.
Yok.
Öyle bir şey olsa kirada oturmam zaten.
Yani.
Ne bileyim ben de ne diyeceğimi şaşırdım birdenbire.
Ya bizi tanıyan tanır.
Heh, bilen bilir derler ya.
Hı, bilen bilir. Kimseye bu zamana kadar yanlışımız olmadı.
Ya şöyle bir şey. Tabii ki de ağzı olan konuşuyor anneciğim.
Ama çok merak eden de buyursun gelsin yanıma, evime.
Onu engelleyemezsin. Buyurun büfemize ziyaret edin. Kadıköy'e gelenleri de herkesi bekleriz.
Tabii.
Gelenler de oldu hatta.
Ne güzel.
Samsun'a da beklerim.
Biz hani bizim herkese kapımız açık.
Yani yalan dolan yok.
Biz de isteriz yeni eşya.
Yok diyorum, niye diyorum ki bunu? Yalan olmadığını zaten Allah biliyor.
Aynen.
Kuldan niye saklayayım ki? Bazı şeylerin günah olduğunu artık yaşımız kaç gelmiş ki belki bu hayatta var ya, yalan konuşmayı öğrenseydim çok şey kazanacakmışım ama o insanın lügatında oluyor demek ki yalan <laughs> konuşmak.
Hı, evet. Hı,
Onu beceri demek ki o.
kesinlikle. Hı,
Onu ben hayatta beceremem.
o ayrı bir hüner anne.
Ya zaten o başka bir şey ya.
O başka bir şey yani.
O değişik bir şey. Hani ne bileyim ben.
Bakın mısır unluyorum böyle.
Hamsimize bakın, boş verin.
Siz
<laughs>
Hamsi balığı gibi hop hop tutacağım sizi.
boş verin. Hamsi değil. Anne yine hamsi diyorsun ya.
Olsun.
İstavrit.
İstavrit, istavrit bu seferki hamsi diyormuşum.
Ha hamsi.
Hamsinin kilosu 30 liraydı. İstavrit 10 liraydı. Biz valla en uygunu neyse bugün onu aldık.
Olsun şükür, o da aynı, o da aynı balık yani.
Mis gibi balık yani, tazecik balık, ne olsun daha.
Gücümüzün yetti.
Balık balıktır.
Heh. Doyurabiliyor muyuz karnımızı? Buna şükür.
Oo, şükürler olsun, hamdolsun.
Yoksa daha yani bizim şikayetimiz yok, bir şeyimiz yok.
Aynen.
Kimseden bir beklentimiz yok. Sadece videolarımızı izlerseniz çok mutlu oluruz.
Evet, evet.
Yani onu söylüyoruz.
Bu zaten hani bunu herkes söylüyor zaten.
Yani çok görmeyin istiyoruz diye videolarımızı izlemenizi. Ha, destek olun istiyoruz diye çok görmeyin ne olur, ayıplamayın.
Bir de şöyle bir şey. Ablamın videoları 5'te yayınlanıyor. Bizim videomuz 6'da yayınlanıyor.
Evet, evet.
Ve o hani 6'da yayınlanan video yarım saat izlenme güzel olursa güzel gidiyor.
Evet doğru. Onlar.
Ama o 6'da 6.30'a izlenme kötü gidince o gün video yerlerde sürünüyor ve o videodan biz hiç para kazanamıyoruz.
Evet doğru.
Hani
Esra profesör konuşuyor, dinleyin.
ya profesörlük annem ben hani şeylik taslamıyorum biliyorsun ben çünkü sürekli araştırıyorum.
<laughs> Yok yok, sen bilgin olduğu için. Ben anlamıyorum. Ha. Yok. İşte diyorum ya sen.
Yunus araştırıyor hani bunu Yunus bilir, o bana
Doğruymuş, doğruymuş.
Bakın burada da ne var?
söylüyor.
Mis gibi salatamızı yapıyoruz. Yıkadık bunları, yıkadım.
Yardım edecektim, yardım ettirmiyor. Ne yapayım?
Yok ben şimdi bir şeye başladım, tamam. Ben balığa bile elini sürmeni istemedim. Açık ve net. Hani dedim ben hepsini dedim.
Olsun yine ayıklamaya yardım edeyim dedim.
Ha, bir daha dedim hiç gerek yok yani. Hepsini halledeyim gitsin. Güzel. Şöyle sirkeli suda marullarımızı.
Oh.
Marul, taze soğan. Oh daha ne olsun. Allah bin
Allah bereket
Allah Allah,
bereket versin.
versin.
binlerce kere şükürler.
Rabbim olmayanlara da versin.
Amin.
Amin, amin.
Huzurumuz yerinde, mutluluğumuz yerinde.
Hı. Her şey para değil ya.
Ailecek soframıza oturacağız birazdan.
Yani keyif, muhabbet.
Yani biz burada iki kız bir anneyiz.
Yani.
Hı, evet doğru.
Bilmeyenler de oluyor.
Aynen öyle. Bakın ben gelin değilim bu evde.
Ben de gelin değilim.
Ben bu <laughs>
<laughs> Sen görümce değilim değil.
Şaka yapıyorum ya ben.
Görümce değilim diyeceksin.
Biz neşeli bir aileyiz açıkçası.
Pardon yanlış oldu.
Aynen.
Suratsız değiliz. Olsun yine ayıklamaya yardım edeyim dedim.
Hani dedim ben hepsini dedim. Ha, bir daha dedim hiç gerek yok yani. Hepsini halledeyim gitsin. Güzel. Şöyle sirkeli suda marullarımızı.
Oh.
Marul, taze soğan. Oh daha ne olsun. Allah bin
Allah bereket
Allah Allah,
bereket versin.
versin.
binlerce kere şükürler.
Rabbim olmayanlara da versin.
Amin.
Amin, amin.
Huzurumuz yerinde, mutluluğumuz yerinde.
Hı. Her şey para değil ya.
Ailecek soframıza oturacağız birazdan.
Yani keyif, muhabbet.
Yani biz burada iki kız bir anneyiz.
Yani.
Hı, evet doğru.
Bilmeyenler de oluyor.
Aynen öyle.
Bakın ben gelin değilim bu evde.
Ben de gelin değilim.
Ben bu <laughs>
<laughs> Sen görümce değilim diyeceksin.
Şaka yapıyorum ya ben.
Görümce değilim diyeceksin.
Biz neşeli bir aileyiz açıkçası.
Pardon, yanlış oldu.
Aynen.
Suratsız değiliz. Seviyoruz gülmeyi, eğlenmeyi aramızda.
Esra benim kız kardeşim.
He.
Aynen.
Bu kadar basit.
Devamlı biz böyleyiz yani makara yaparız birbirimize.
Heh. Yani biz normalde videoda da değil. Daha komik yani hallerimiz bile var videolarda.
Hele normal hayatta
Daha komiktir yani.
Oo.
Heh.
Başka türlü vakit geçmez ki arkadaşlar.
Emre Şef kadar olamasak da.
<laughs>
şefim tane tane pirinç pilavını yaptı.
Kulak boynuz boynuz kulağa geçermiş.
Ama tabii taktiklerini de ben verdim. Dedim pirinç pilavını şöyle yap, böyle yap, tenceresini değiştir falan derken ama şimdi bir pirinç pilavı yapıyor. Mevlütlere.
Değil mi?
Yani yakınlar olursa, mevlüt olan olursa sipariş de alır.
Hele helvası da güzel oluyor.
Helvayı da güzel kavuruyor. Büyük tencerede.
Ay.
Öyle biz
Hüseyin balığımı ben çevireyim hemen.
balığımızı yiyeceğiz afiyetle.
Hı. Dur. Balığı da çevireyim.
Buyurun beraber olsun.
Al annem şeyi. Şunu.
Bismillah.
Hepinize kapımız açık.
Ha, ısınmadı mı o?
Buyurun balığa bakın.
Oh. Vermeyeyim mi bunu?
Yok yok, onu istemiyorum. Tamam. Gerek yok.
Elini yanmasın ama.
Yok, tamam. Şurada dursun şurada. Heh. Evet. Balığımız da mis gibi kızarıyor. Böyle. İyi ya, bayağı çıktı anne.
Çıktı çıktı, bayağı bereketli.
Ha, onları yıkayacağım.
2 kilo.
Evet, salatamız da hazır.
Bayağı bereketli. Ne yapalım? Vedalaşalım mı?
Destek olanlara çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun binlerce kere destekleriniz için.
Bize zaman ayırıyorsunuz.
İnandığınız için bize, güvendiğiniz için.
Bizimle birlikte olduğunuz için.
Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Haklarınızı helal edin.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.